Cihazlar üretildikçe, technology geliştikçe teknik camlara da çok yüksek bir şekilde ihtiyaç duyuluyor. Bunlardan e, en önemlilerinden bir tanesi de yangın camları. Yangın yönetmeliği çıktıktan sonra binalar, binalarda yangına karşı e, dayanıklı olan camlar e, üretilmeye başlıyor. Bu cam sektöründe teknik camın e, şeyi e, ihtiyacı artarak devam ediyor. Çünkü artık e, siz de görüyorsunuz etrafınızda neredeyse her cihazda cam var ve cam e, çok geniş bir yelpaze. Yani bugün e, evlerimizde en basit fırınlarda kullandığımız camlar bile yüz elli santigrat derece ısıya dayanıyor. İşte bu e, börek pasta pişiren fırınlarda e, üç yüz dereceye çıkan sıcaklıklar, şöminelerde yedi yüz elli dereceye çıkan sıcaklıklar, e, reaktörlerde bin dereceye sıcak, e, çıkan sıcaklıklar, bunların da dışında aynı zamanda kurutma yapan, ultra, birazdan belki değiniriz, ultraviyole ile e, dezenfeksiyon yapan cihazlarda kullanılan camlar. Şimdi technology bütün dünyada geliştikçe Türkiye'de tabii bu onlara entegre olarak çalışıyor. Ve bugün e, Avrupa'da biz kombi üretiminde e, birinciyiz. Çin'den sonra ikinciyiz dünyada. E, hal böyle olunca e, biraz Türkiye dışarının da üretim üssü olunca dolayısıyla bu teknik camlara çok talep e, oluyor. Ve bu sektör büyüyerek devam edecek. Burada e, duyduğumuz kadarıyla bazı şirketlerin de yerli yabancı ortaklarla da e, bir takım yatırımlarının olduğunu memnuniyetle biz e, duyuyoruz ve biz bu işin çok gelişeceğine inanıyoruz. Bizim buradaki konumumuzda Almanya'daki biraz önce bahsettiğim Schott firmasının e, yüz kırk iki yıllık bir firma. Teknik camda önder bir firma. Çok geniş yelpazede ürünleri var. Türkiye'de de ofis var. Bize çok büyük destek veriyor. Biz buradan aldığımız destekle bu sektörde çok e, ön planda olacağımızı biliyoruz.